Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Colt Canyon oynuyoruz. Oyunun indirme linkini vereceğim. Ben biraz oynadım ve iki tane karakterim oldu. Arkadaşlar, başladığınızda ilk bu kişiyle oynuyorsunuz. Sonra da bu karakter açıyorsunuz. Sonra da ileride başka karakterler de açabiliyorsunuz. Ben bununla oynayacağım. Bunun sağlık seviyesi daha yüksek. Bunun hızlı falan böyle şeyler var. Şarjörü doldurma hızı. Ben bununla oynuyorum. Launch. Oyun pixel grafikli bir kovboy oyunu. Başlayalım. Böyle WASD ile yürüyoruz. Her zamanki klasik. Sol üst köşede mermilerimiz var. Pompalı mermisi, normal mermi. O biri geldi. Bende pompalı var. Sağ tıkla da yani normal şekilde vurabiliyoruz. Yani zopayla gibi bir şeyle vurabiliyoruz sağ tıkla. Evet, iki tane silahım oldu. Q'ya basınca silahları değiştirebiliyorsunuz. Sağ tıkla şu varilleri kırıyorsunuz. Bunlardan loot falan çıkıyor. Mermidir, işte sağlıktır. Bunları bir kıralım. Şurada bir şey var. Ha. Yok, ben bunu almayayım. Onu boş ver. Şişe. Önce şöyle bir uzaktan hallettik. Güzel. Mermisini de alalım. Oo, vurdu bir tane. Evet, hallettik. Oo, en sevmediğim. Hallettik, güzel. Tamam, temizledik. Space tuşuna bastığınızda yuvarlanıyorsunuz böyle. Şimdi yukarıdan gitsek.
Onu da hallettik. Oo, köpek. Tamam, bunu da hallettik. Şurada dinamitimiz de var. Onu da atabiliyoruz. F harfiyleydi sanırım. Deneyelim mi? Yok, F değilmiş. O kaçtı. Tamam, şimdilik ellemeyeceğim. Şuradan bir geçelim. Ha, yukarıdan gidiş yok. Buradan gideceğiz. Burada bir kule var. Şurada bir cephaneliği ben bir alayım. Güzel. Bunu kurtaracağız. Güzel. Oo, biri geliyor. Tamam, şimdi bir kişi daha olması lazım. Şu mu? Onu da hallettik. Tamam. Şimdi kurtaralım. Evet, kurtardık. Hallettik. Güzel. Şimdi bu arkadaş bizim. Get upgrade. Aa, upgrade alabiliyoruz. Güzel. Daha fazla mermin olur diyor. İtemleri mıknatısla, yani yaklaşmadan halledersin. Bu da bir patlama gibi bir şey. Ben bunu alacağım ya. Başka alabiliyor muyum? Ha yok, bu kadar. Başka da alamıyoruz. Tamam. Ha, buna silah verdik biz. Ha, bu da bizim yardımcımız mı? Aynen. Tamam, gidelim. Şunları bir kıralım. Güzel, halletti. Yardımcımız da iyi iş görüyor yani. Fena değil. Tamam. Şimdi şuradan bir gitsek. Ne diyor? Yok. Sana daha fazla mermi vermeyeceğim. Vereyim, hadi gel vereyim.
Tamam. Aa, silahları değiştirdik. Olmadı, olmadı, olmadı. Silahımı geri alabilir miyim? Tamam. Şimdi oldu işte. Gidelim. Şunu bir halledelim. Güzel. Oo, mermi de çıktı içinden. Toplayalım. Evet. Next level. Yeni bölüme geçiyoruz. Oyun böyle yani. Oyunun sonu var mı hiçbir bilgim yok ama sonu yok gibi gözüküyor bana. Sonu yok gibi geldi. Şunları bir toplayalım. Bir yardımcımın olması fena olmadı. Ha, yok. Buraya gitmeyeceğiz. Şimdi şuralarda bir yerlerde yukarıdan gitsek. Gidiş var mı? Var. Şurada bir mağara gibi bir şey var. Kırabiliyor muyum? Yok. Şimdi niye hiç düşman çıkmadı karşımıza? Oo. Yeni bir silah. Güzel. Sevdim bunu. Başka. Buldum işte bir düşman. Hallettik. Tekledik direkt. Alalım mermilerini. Bakalım başka kimler var burada. Ha, yeni levele mi geçiyoruz? Hiç düşman yoktu ki burada. Ha, şunu da alayım da bari öyle gideyim. O ok veriyor. Oku alacağım. Silahı bırak, ben ok alacağım. Nişan alabiliyor muyum? Tamam, neyse. Yeni bölüme geçiyoruz. Tekrardan. O bölümde hiçbir ambush. Ne demek ki bu? Oo, saldırı altındayız. Oo, bayağı vuruyorlar.
Hem de bayağı sağlam vuruyor bunlar ha. Canım bir can kaldı. Bir tane yedik mi gebeririz. Evet, geberdik ama yeni bir karakter açtık. Bu güzel bir şey. Aynen oyunun bir sonu var gibi. Şöyle şurada bitiyor herhalde. Tamam, menüye bir gelelim. Yeni karakteri ben bir görmek istiyorum. Start game. Oo, Mafia Eagle Man. Okçuyu açmışız. Bence iyi. Alalım. Bir elde bunu atalım. Sonra da videoyu bitiririm. Dediğim gibi indirme linkini aşağı kısma koyacağım. Oradan indirirsiniz. Şimdi. Güzel. Ya çok güzel ya bu okçu, ben sevdim. Güzel hallettik. Şimdi yukarıda bayağı loot var. Ok çıksa ya, mermi değil de ok çıksın. Evet güzel. Birkaç tane ok çıktı. Partnerim yardım istiyormuş. Oraya gideceğim. Şurada gösteriyor. Şimdi gel bakalım sen. Seni şöyle bir arkadan halledeyim. Evet, bir ok verdi. Şu aşağıda güzel loot var. Oraya gidelim. Şimdi bir tabancam da olmuş. Güzel. Ama ben şu an okla gideceğim. Güzel bir şeyler verdi. Headshot. Şimdi şuradaki lootları toplayalım. Bir dinamit daha bulduk. Şurada bir şey var. Alabiliyor muyum? Ha, pan. Ha, tencere ya. Hayır, yok yok. Ben öbür silahımı istiyorum. Köpekleri dövün, size saldırıyor. Hallettik. Şimdi şu çakalı bir ben elimle dövebilir miyim? Sanırım dövemeyeceğim. Yok, dövdüm dövdüm. Tamam, onu da dövdük. Şimdi şunlarını bir toplayalım. Oo. Buradan geçelim. Şurada loot görmüştük, değil mi? Burada orada değil mi? İneyim aşağı. Ha, bura orada değil sanırım. Şunu bir kıralım. Oo, ateş ediyor. Gel buraya ya. Elimle döverim ben seni.
Hallettik. Güzel. Şimdi mermileri şeyleri toplayalım. Bence biraz da silahla gidelim. Hallettik. Tamam. Mermiyi doldur. Buralarda bir şey yok ya. Tamam. Şuradan gidiyoruz. Aa, yardım. Bu bizim partnerimiz. Evet, kurtardık. Şimdi upgrade'imizi alalım. Ben şunu alacağım. Sağlık şişesi bulduğumda sanırım bir can alacağım yere iki can alacağım. Böyle çevirebildim ama yani çok da emin değilim. Bu kovboycu gibi bir şey sanırım. Oo, yok yok yok. Bu bizim arkadaş değil. Oo, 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 oo. Hiç sevmiyorum var ya bunu. Öleceğiz. Bir canımız kaldı, çok kötü. Ya dinamit hangi harfle atıyorduk ya? Ha iyi. Hayat buldum. Dinamit şu tık mıydı? Aynen. Mouse'un çevirme ibre kısmıyla dinamit atılıyor tıkladığınızda oraya. Hallettik. Oo, sen bizim misin? Kardeşim sen bizdensin değil mi? Yok, sen bizden değilsin. Öleceksin. Silah olmayan sen de bir haydutsun değil mi? Ay beni çok yoruldun ya, ben gidiyorum. Şuradan geçebilir miyiz? Kimse yok galiba. Ya şunları hiç sevmiyorum ya. Anca kırbaç atıyorlar, sonra da beni yakalayınca çok kötü oluyor. Silahla dövüyorlar. Of ya. Tamam, mermi bitti onun. Şunu dolduralım. Oh. Hallettik. Şimdi şunu bir kıralım. O. Onu da hallettik. Mermileri toplayalım. Şimdi başka şunlar tavşan. Şimdi şunu bir halledelim. Oo, bir silah. Oo, bu silahı ben bayağı beğendim. İyi iş görür gibi. Tamam, next level'e gidelim. Evet.
Şimdi ne diyor? Evet, medium mesut bir şeyler dedi ama anlamadım ya. O bayağı sağlam vuruyor aynen. Evet, güzel topladık. Şimdi şuradaki lootları ben bir alayım. Evet, şuradaki adamı da ben bir vurabilir miyim? Vurdum. Güzel. Gel hadi. Tamam, bunu da hallettik. Ne? Small revolver. Yok yok yok, ben onu istemiyorum. Güzel. 4 tane dinamitim oldu. Yani kullanabilirim. Evet, şurada bir şey var. Ha, yok. Oo. Ben ona vuramadan o bana vurdu ya. Canım az kaldı. Sağlık şişesi bulmam lazım. Yani nasıl bulacağım hiçbir fikrim de yok. 7 ok bulduk. Şimdi şöyle bir dinamit atsam ben şuraya. Oo, sağlam. Hadi patla. Bayağı sağlam hallediyormuş dinamit. Oo, oklan da bayağı iyi vurdum. Canım da az kaldı ama oynuyoruz yani, bakalım. Şimdi şurada bir dinamit var. Al bakalım. Çok güzel. İçinden mermi de çıktı. Toplayalım. Şimdi aşağı doğru bir inelim. Ben en iyisi bir dinamite vurayım. Güzel. Oo, köpek köpek. Şu da şerif komiser gibi bir şey ama. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi şuraya bir girsem. Hallettik. Şimdi şunu bir vursam. Güzel. Şimdi başka seni de ben bir vurayım. Bana ateş etmeden önce. Oo, burada köpekler var. Köpekleri hiç sevmiyorum. Özellikle de böyle onu çok geldim. Uf, bir sürü köpek var ya.
Tamam, hallettik. Oo, bir silah var. Small Slug Gun. Bunu alırsak. Ha, şey pompalı. Ama okun da mermisi bitti ya. Bence almayalım oku. Tamam, ilerleyelim. Şöyle yeni bölüme doğru gidelim. Level 1'in 3'üne geldik. Köpek gelme. Bu ne? Small sıçı. Bu ne? Ha yok ya, bu anca fırlatır. Bunu alalım. Şurada bir şey daha var. Small repeater. Oo, bunu sevdim. Ama ikisinin de mermisi aynı oldu şimdi. O zaman şunu bırakalım. Bunu alalım. O ölmedi. Ben öldürdüm ama onu. Oo, güzel. Sağlık bulduk. Şu tavşanı. Neyse. Şimdi gelin bakalım. Ben sizi ay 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 yapma. Ya bu gebersene. Heh, hallettik. Tamam, şimdi şurada yok. Bura sağlam temiz. Oo, burada bir şeyler çıkacak bence. Ha, kırmızı anahtar lazım bana. Şunda mı lan kırmızı anahtar? Oo, oo. Çok vurdunuz bana, çok vurdunuz. Ben kaçar. Köpek gelme. Seni çok kötü döverim. Gelmeyin lan. Silah değiştiriyor. Gelişine sıkıyorum ama birkaç kişi vurursam kar. Çünkü bu kadarın hepsiyle baş edemeyeceğim. Uuu, çok geldiniz, çok. Çok oldunuz lan. Uuu. Onu da hallettik. Ya birini öldürüyorum, biri peşime takılıyor ya. Uuu, hayır hayır hayır. Asla asla. Çok tehlikeli var ya. Kaç kaç. Ay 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 ay. Hadi halledin. Evet, öldük. Yeni karakterimiz açıldı. Ya bu sefer daha iyi gittik. Bir yeni bir gelelim.
Evet, bu arkadaş açıldı ama kalbi çok az. Alır mıyım bilmiyorum. Yürüme hızı ve şeyi çok hızlı ama. Evet, bu arkadaşlarımız açık. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, burada ben videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. İndirme linkini aşağıya koyacağım. Oyunu oradan indirebilirsiniz. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz veya yorumlara yazabilirsiniz. Bu oyunu da bakmış olduk. Colt Canyon pixel grafikli bir kovboy oyunu. Fena değil. Bence güzeldi. Kendinize iyi bakın. Sonraki bir oyun videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.